Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, iki bin yirmi beş yılında hayata geçirilen çalışmalarla iki bin yirmi altıda planlanan projeleri değerlendirme toplantısında kamuoyuyla paylaştı. Şeffaf ve hesap verebilir belediyecilik anlayışıyla gerçekleştirilen toplantıda belediye faaliyetleri sayısal veriler ve sunumlarla aktarıldı. iki bin yirmi beşte yüz elli beş bin metrekare yol yenilemesi, yüz yirmi bin metrekare parke çalışması, yeni pazar yerleri, sosyal alanlar, köprüler ve hizmet binaları Milas'a kazandırıldı. Belediye filosu kırk bir yeni araçla güçlendirildi, üreticilere fidan, fide ve tohum desteği sağlandı. Başkan Topuz, iki bin yirmi altıda kapsamlı yol ve altyapı çalışmaları, çok amaçlı sosyal alanlar, spor kompleksleri ve yeni projelerin hayata geçirileceğini belirterek, Milas'ın bugününü iyileştiren, yarınını sağlam temeller üzerine kuran bir anlayışla çalışmaya devam edeceğiz dedi.